Sigmund Freud'un belki de en kışkırtıcı eserlerinden birine, uygarlık ve hoşnutsuzluklarına yakından bakacağız. Bu analizde Freud'un o meşhur tezini, yani medeniyetin bizi neden mutlu etmek yerine sürekli bir iç sıkıntısına mahkum ettiğini anlamaya çalışacağız. Hadi direkt konunun özüne inelim. Freud hepimizin aklının bir köşesinde olan o soruyu soruyor. Düşünsenize, teknoloji, bilim, kurduğumuz toplumlar, her şey bu kadar ilerlemişken neden içten içe bir türlü geçmeyen bir hoşnutsuzluk hissiyle yaşıyoruz? İşte bu soru kitabın tam kalbinde yer alıyor ve aslında hepimizi ilgilendiriyor. Freud analizine çok evrensel bir yerden başlıyor. Diyor ki hepimiz, ama istisnasız hepimiz hayatta tek bir şeyin peşindeyiz, mutluluğun. Bütün hayat programımızı bu arayış şekillendiriyor. Peki bu arayışın motoru ne? İşte Freud buna haz ilkesi diyor. Yani en temel ayarımız şu: bize keyif veren şeylere koş, acı veren şeylerden kaç. Bütün zihinsel yapımız en başından beri bu basit program üzerine kurulu. Ama işte işler tam da burada sarpa sarıyor. Çünkü Freud'a göre bizim bu basit mutluluk programımız evrenin kendisiyle taban tabana zıt. Biz durmadan haz arıyoruz ama dünya bize bunu altın tepside sunmak için tasarlanmamış. Çünkü acı kaçınılmaz. Ve Freud'a göre üç ana kaynaktan geliyor. Birincisi yaşlanan, hastalanan, sonunda ölüp giden kendi bedenimiz. İkincisi seller, depremler gibi asla kontrol edemeyeceğimiz dış dünyanın acımasız güçleri. Ve üçüncüsü, belki de en can yakıcı olanı, diğer insanlarla kurduğumuz ilişkilerden doğan hayal kırıklıkları. Peki bu acı denizinde bizim can simidimiz ne? Freud'a göre cevap tek kelime: uygarlık. Ama işte tam da bu noktada kitabın merkezindeki o büyük paradoksa, yani uygarlıkla yaptığımız büyük takasa geliyoruz. Şöyle bir düşünelim. Tek başınıza doğanın ortasında mutlak bir özgürlüğe sahipsiniz ama her an bir tehlikeyle yüz yüzesiniz. Uygarlık ise size diyor ki gel sana güvenlik ve koruma vereyim. Karşılığında istediği tek bir şey var, o mutlak, sınırsız özgürlüğünün bir kısmından feragat etme. İşte kilit nokta bu. Uygarlık, tek bir kişinin kaba kuvvetinin yerine hepimizin üzerinde anlaştığı ortak gücü, yani hukuku, adaleti koyuyor. Aslında bütün toplumsal yaşam bu basit takasa dayanıyor. Özgürlüğümüzün bir parçasını verip karşılığında güvenlik satın alıyoruz. Şimdi Freud öyle bir yere geliyor ki insan gerçekten şaşırıyor. Aşk, hani insanları bir araya getiren, uygarlığın harcı olması gereken o duygu, Freud'a göre tam tersine aşk ile uygarlık arasında gizli bir savaş var. Evet, hem arkadaşlık gibi sevgiler hem de tutkulu aşklar insanları birbirine bağlar. Ama uygarlığın özellikle o her şeyi unutturan, iki kişiyi tek bir bütün yapan tutkulu aşkla ciddi bir sorunu var. Çünkü aşıkların kurduğu o küçük özel dünya toplumun büyük çıkarlarıyla çatışıyor. Bu soru gerçekten kafa karıştırıcı değil mi? Yani insanları birleştiren en temel güçlerden biri olan aşk, nasıl olur da bir medeniyet için tehdit haline gelebilir? Freud'un buna cevabı oldukça şaşırtıcı.
Freud'un mantığı şöyle. Birbirine aşık iki insan kendi kendine yeten bir evren yaratır. Toplumun geri kalanıyla pek ilgilenmezler, aileler de öyledir, kendi içlerine kapanıp daha büyük gruplara karışmaya direnirler. İşte bu yüzden uygarlık o yoğun sevgi enerjisini çiftlerden ve ailelerden alıp tüm topluma dostluk, kardeşlik gibi daha genel bağlar olarak dağıtmak zorundadır. Ama durun, buraya kadar anlattıklarımız hoşnutsuzluk denkleminin sadece küçük bir parçası. Freud'a göre asıl sebep çok daha karanlık, çok daha derinde yatan bir şey. Şimdi argümanın en sarsıcı kısmına geliyoruz. İşte Freud'un masaya vurduğu o büyük koz. İçimizde doğuştan gelen bastırılamaz bir saldırganlık ve yıkıcılık içgüdüsü var. Ve uygarlık bu içimizdeki canavarı zapt etmek için bize çok yüce bir ideal sunuyor. Hepimizin bildiği o ünlü emir, komşunu kendin gibi sev. Kulağa ne kadar güzel geliyor değil mi? Ama Freud hemen o rahatsız edici soruyu soruyor. Madem bu kadar güzel, neden bunu yapmak neredeyse imkansız? Neden bu basit emre uymak bize bu kadar zor geliyor? Freud'un cevabı yüzümüze bir tokat gibi çarpıyor. Çünkü bu emir bizim temel doğamıza aykırı. Gerçek şu ki komşumuz bize sevgimizden çok düşmanlığımız için bir sebep verir. Onu sömürmek, ona zarar vermek, onu aşağılamak için içimizde bir dürtü vardır. Ve işte Freud'un teorisinin zirve noktası bu, Latince deyişle saklı. Homo homini lupus. Yani insan insanın kurdudur. Bizler sevgi dolu, nazik varlıklar değiliz. İçimizde, derinlerde bir yerde güçlü bir saldırganlık ve yok etme arzusu taşıyoruz. Böylece büyük resim netleşiyor. Uygarlığın en büyük savaşı ne doğayla ne hastalıklarla. Uygarlığın asıl savaşı kendi içimizdeki bu yıkıcı dürtüyle. En büyük düşmanımız kapının dışında değil, tam içimizde. Peki uygarlık içimizdeki bu kurtla nasıl başa çıkıyor? İşte şimdi bu mücadelenin sonucuna ve bunun için ödediğimiz o kalıcı bedele, yani o meşhur hoşnutsuzluğumuza geliyoruz. Uygarlığın bir numaralı görevi bu saldırgan dürtülerin toplumu havaya uçurmasını engellemek ve bunun için geliştirdiği mekanizma hem çok dahiyane hem de bir o kadar acımasız. Bu mekanizma üç adımda çalışıyor. Önce uygarlık bize diyor ki bu saldırganlığı dışarı vuramazsın. Sonra bu yasağı koyan dış otoriteyi, yani anneyi, babayı, toplumu bir süperegoma ya da vicdan olarak içimize alıyoruz. Ve işte en kritik hamle. Artık dışarıya yöneltemediğimiz o bütün saldırganlık enerjisi vicdanımız tarafından bize, yani kendi kendimize geri döndürülüyor. Ve işte Freud'un nihai kararı. Kendi sözleriyle özetlersek, uygarlık için ödediğimiz bedel mutluluğumuzdan vazgeçmektir. Neden mi? Çünkü içimizdeki saldırganlığı bastırdığımızda o enerji yok olmuyor. Bitmek bilmeyen bir suçluluk duygusuna dönüşüyor.
İşte o sürekli hissettiğimiz hoşnutsuzluğun asıl kaynağı bu. Kendi kendimize yönelttiğimiz bu sonsuz saldırganlık. Sonunda Freud bizi bu devasa soruyla baş başa bırakıyor. Belki de bu daimi iç sıkıntımız, bu hoşnutsuzluğumuz, birbirimizi yok etmemek için ödemek zorunda olduğumuz kaçınılmaz bir bedeldir. Toplu bir intihardan kaçmak için hepimiz bireysel bir mutsuzluğa mı mahkum edildik? Üzerine düşünmeye gerçekten değer.